Çok seviyordun hani hiç gidemezdin. Ölüm gelse bile gülüm terk edemezdin. Verdiğin o yeminlerin hep yalan oldu. Bana bakan o gözlerin ellerin oldu. Çok sevmiştim meğer seni unutamadım. Yokluğunda bu kalbimi avutamadım. Ağladım gecelerde hiç yatamadım. Söküp de bu kalpten aşkını atamadım. Sana bağlanmıştı inan tüm ümitlerim. Söylesene gülüm söyle sensiz neylerim. Üzülüyor bu halime tüm sevenlerim. Sen üzülme be güzelim gene severim. Ayrılsak da mutluluklar dilerim sana. İnanmıyorum bir şeye yalan dünyada. Takmışsın koluna çoktan yeni manita. Sana olan bu sevgim de biter mezarda.